Ya abi niye geliyorsunuz amca ya?
<laughs> Bok var geliyoruz bizde.
Defolun gidin ya. Esnaf ya. Bak bir de yanımıza gelir inirler la.
Lan yanımızda lan.
Gidin la. Ana.
Yeter ulan ibine.
Nereye gittiler lan? Yanına mı girdiler?
Önümde bir tanesi.
Oha.
Ne oha, ben attım.
He. Öyle o iş öyle.
Oğlum abi.
Silah yok, silah yok. Gitme, gitme, gitme.
Silah yok.
Anıl gitme. Gel kardeş.
Kardeş gitmeyeyim de ne yapayım?
Gel peşime gel kardeş.
Dayı nerede? Dayının peşine gidin abi.
Ben buradayım oğlum. Ben buradayım. Ben buradayım.
Ayının peşine gideyim de işaret fişeğini mi
Burada bir yavşak var.
Marked a location.
fırlatayım adama?
Şimdi
Al al silah mı yok sende? Al al attım.
Atsana kardeş, Anıl'ı at, ben atma. Ben zaten bir şeye yaramıyorum.
bu taraftalar mı lan?
Marked a
Ne biçim konuşuyorsun bir
Aa dayı gördün.
location.
kere?
Zıpladı.
Atladı oradan.
Dayı gördün. Sıkma. Ah sıktınız mı?
Ne oldu Anıl?
Niye bir işe yaramıyorsun?
Önümde. Aşağı.
Yok silahım yok. Olsa da bir şeye yaramıyorum zaten değil mi?
Niye öyle konuşuyorsun
Arka
Arkası dur.
oğlum?
arka arka arka. Üstümüze bir adam geliyor.
Üst geldi, üst geldi. Burada, burada, burada.
Marked a location.
Oyna, oyna gel. Gel oyna.
O ne oğlum?
O ne lan?
Arkaya dikkat et.
Ben de. Yarır mıyım işe Anıl?
Tamam mı bu?
Işı, ışınlandı ibine ya.
<laughs> Anıl.
Ya yarıyorsun tabii oğlum. Ben de onu atmaya çalışıyorum sana. Nasıl işe yaramıyor?
U M P mermisi yok değil mi sende lan?
<laughs>
Muzo.
Yok dayı.
Allah için bir tane be, do, şey sıfır kırk beş verin ya. Bu ne ya?
Yok. Bende de yok.
O, o da yok ki.
Şerefsiz harcamış mı?
Ulan buradaki U M P'yi kim aldı?
Ben aldım abi, boş an
Ben değil.
Al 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 al
attım al.
Dayı gel, dayı yanıma gel, dayı yanıma gel.
al al al. on beş mermi verdim al.
Dayı yanıma gelir misin? Drop düştü, drop'a çek.
Gel buraya benden.
Ben drop.
Gel buraya benden.
Oğlum bu ne lan?
Ya arkadaş bu ne ya? Nasıl bir cenabet?
Burada adam var lan. Adam var burada.
Marked a location.
Buna silah sıkmadı, molotof attı.
Burada burada önümde önümde kaç kaç kaç. Mermim bitti kaç.
Aha silah yok bunda, gel.
Marked a location.
Boşa zıplama koçum. Sabahtan belli biz ne bok yediğimizi biliyor mu? Yavşak zıplıyorsun bir de.
Silahsız adamdan korkuyorum ya, böyle bir şey var mı ya?
Ha burada önümde, solda. Bu tarafta.
Watch out!
Helal.
Ya am...
Kurban olayım bekle. Sabah iş güç var dayı bekle kurban olayım.
Adam evde, adam evde.
Tamam abi. Enes abi beni supportlasan oynasam olmaz mı?
Kardeş buradan açı hiç yok ki şerefsize.
Açı yok, açı yok.
Tamam şu ağacı oynayayım o zaman bir bombayı oturtayım onu.
Bak abi şuna bir baksanıza bana bir Ben arabayı aldım, ben arabayı aldım.
Aldı aldı öldü.
Öldü mü?
Ha.
Tamam Enes abi aldı.
Almış da.
Aa, gel.
Sıkın oğlum oraya lan. Niye duruyorsunuz? Sıksanıza lan. Sık.
Nerede ki?
Hangarda.
Ali sen Enes abi yanına ayrılma kardeş. Bekle dayı. Bir dakika dayı bekle. Çıkalım hep beraber.
Gerisi bombalı.
Bir dışarıda atladı. Canı bir, canı bir, canı bir.
Aldım.
Helal.
Alıyorum ben Muzo'yu.
Adam nasıl tek yemiyor? A V M yiyor oğlum. A V M, A V M. Dayı şimdi burası ana baba gün olacak biraz. Adamlar hepsi üstümüze gelecek.
Fark ederse kahrolayım Muzo. Hadi nereden geliyorlar? Bak fişek attılar. Gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Sızdı. Şuradaki benzin aldınız mı?
Marked a location.
Alıyorum ben hemen.
Bende var bir bidon.
Hı hı. Önümüz yüzde yüz dolu.
Of nasıl kastı var ya.
Çekin M G üçleri.
Şeyde ya.
M G üçleri çekin.
Çek, çekik de dayı da.
Çöktü. Çöktü lan.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Hiç iyi bir yere gitmiyormuşuz gibi geliyor.
Allahu Ekber.
Oğlum
<laughs>
Allah Allah Allah.
çıkın camdan. Camdan çık, camdan çık.
Ver mehteri. Ver mehteri abi.
Camdan çık
Önümüz, önümüz, önümüz.
Hadi gördün adamları.
önümüzde. Soldan aldım. Sağda sizde.
Bir tane nak.
Oğlum birini ben arabayla ezdim zaten.
Bir dakika diğer bir tanesi ben aldım bak. Yat bebeğim aşağı. Bu kadar çok temiz. Elinize sağlık. Vermeyin diyorum size şu M G üç elime.
Temiz, temiz miyiz?
Temiziz temiziz de vermeyin diyorum size abi şunu.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Ondan sonra adamlar oyunu siliyorlar. Sizi hile diye gidiyorlar.
Evet.
Bunda kaç kanateci var abi? Enes abi de var, bende var değil mi?
İki.
Bende de var.
O maşallah.
I need consumables.
Bin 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 bin.
Zoom gibi kullanırım.
Bin oğlum bin. Bu haritadaki boku yedi bin.
Ne?
Bin haritadakiler boku yedi bin.
Oha alan nereye verdi lan?
Versin. Solda drop vardı. Drop'a doğru gideceğim.
Güzel, bence bu sefer harbiden başardık ya.
Oradan gideceğiz. Burada bir yerde drop vardı la.
Boş ver abi, dur bu ne yapacağız?
Dayı sana bir şey söyleyeyim mi?
Bak gördünüz mü?
Güzel yer.
Tepedeler bak, gördünüz mü? Gördünüz mü? Sol
Gördük, gördük,
Lan ee
tepe, sol tepe.
gördük, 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 gördük.
ee ee. Gördük.
Naka alıp oynuyoruz.
Teşekkürler.
Araba.
Motor lan.
Lan oğlum.
Ona ne vurdu? O ne?
Dur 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 dur. Onlar bende, onlar bende.
Çek arabayı baba geriye. Anasını satayım. Çekti mi? Oynuyoruz mu?
Bas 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 bas. Bas bas.
Ben reload'dayım. Oyna abi sen.
Kulübenin içine girdi bir tanesi en son.
Direkt uç abi üstlerine. Hello mother. Arabadan bile çıkmadım ya.
Arka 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 arka.
Görüyorsunuz değil mi?
Marked a location.
Ya neresi arka?
Mavinin olduğu yer. Dur.
Abi reload'dayım.
Bende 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 bende.
Reload'dayım.
Doldur doldur. Mermiyi doldur. Bak sol camda. Bu yanımdaki dizi kim? Sağa kaç. Sağa kaç. Sağa kaç. Sis atma, sis atma.
Bir daha yap o hareketi. Bir daha yapar mısın? O hareket Allah hakkı için bir daha yap o hareketi.
Yanlış anlama, dilenci değilim. Gel gel baba.
Vallahi yaptı.
Gel.
Yaptı vallahi. Yeleğim yok ama ya. Sıkıntı o.
Headshot.
Ben
Bas. Bas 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 bas.
oynadık mı oraya? Getir arabayı. Arabaya getir dizi, arabaya getir dizi, arabaya getir. Getir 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 getir. Bas kardeş, bas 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 bas.
Kasıyor kasıyor, buraya rush gelebilir, dikkat edin.
Bas abi bas. Bin Enes abi, bin Enes abi, bin abi, bin bin.
Araç geliyor arkamızdan, arkamızdan araç geldi.
Marked a location.
Bak dön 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 dön.
Marked a location.
Şuna dön dön. Dön dön dön.
Marked a location.
Baba itlere dön. Baba itlere dön.
Marked a location.
Solda da var, solda da var.
Marked a location.
Tamam, soldan al. Soldan al.
Öne öne.
Soldan al.
Watch out!
Ona ne vurdu?
Ben mermi getir. Reload'dayım, reload'dayım, reload'dayım.
Marked a location.
Dur dur dur.
Dön lan dön durma. Ya niye duruyor ya?
Tamam, katil alalım.
Enes abi, Enes abi tut, Enes abi tut, Enes abi tut. Sisle, sisle, sisle.
Abi hepimiz reload'daydık, mecbur durdum.
Ya ne durmasa abi, devam et. Ben dur diyene kadar durma ya.
Olmuyor.
Sakin ol oğlum. İndirin lan silahları!
At kafa oraya, at kafa at. Beni bekleme, bekleme onu, at.
Dayı, dayının psikopatlığı.
Marked a location.
Alim oradan çık Alim, bekleme beni, devam et.
Ben, ben, ben basıyorum dayı.
Tamam abi. Kafaya atacağım oraya.
Şurada
Maviden atıyorum.
Marked a location.
baygın bak, şurada baygın.
Marked a location.
Lan! Lan oğlum nereden sıkıyor? Nereden sıkıyor?
Aldım aldım. Temiz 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 temiz. Temiz temiz.
Lan adamı göremiyorum. Nereden sıkıyor?
Yatmış yatmış yere yatmış, aldım onu ya. Oğlum nerede çatışıyorsunuz lan?
Burada önümdeler, önümdeler, önümdeler lan.
Ara, adam.
Önümdeler lan.
Önümdeler derken? Harbi mi?
Dayı yüz. Dayı yüz bin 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 dayı yüz seksen metre uzakta.
Bas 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 bas. Eğimdelerden birine
Bu öldü, bu öldü, bu öldü, bu öldü, bu öldü. Bak öbürü yatıyor yılan. Çekiyorum, çekiyorum.
Info, info, info.
çekti.
Info neresi dayı?
Sağda.
Önünüzde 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 ateş. Ateş ateş ateş.
Bırakın lan, bana bırakın lan.
Bir tane daha var.
Dur dur tek değil.
Vuruyoruz mu, vurmuyoruz mu?
Bırakın lan.
Dayı al.
Beni canıma susattınız. Niye? Öyle.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Senin de esas.
Eyvallah abi.
Sonunda başardık ya.
Oh oh diyorum. <laughs>
Bekir abi Bekir abi Discord'dan çıktı, win aldık.
Vallahi.
Demek ki neymiş?
Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum.
on, on beş, yirmi dokuz.
Neyse on dört kill. İyi kill.